Ne haber canlar, nasılsınız? Yine hiç hesapta olmayan işlerin içine girdim. Birazdan anlatacağım ama önce dilenme kısmı. Türkçe videolara lütfen destek verin. Bunu kısa bir yorum bırakarak, sonra beğen tuşuna tıklayarak, <laughs> abone ol tuşuna tıklarsanız yanındaki çan tuşuna bildirimleri açarak ve videoları sağda solda her yerde paylaşarak yapabilirsiniz. Şu an Çanakkale'deyim. İzmir'e gitme planlarım vardı İstanbul'dan. Önce bir deneme yapmak istedim aslında. Çünkü motosikleti tamir etmiştim. Belki videolarını bilirsiniz. Motosiklet çok kötü haldeydi. Şimdi aslında çok iyi bir halde değil ama en azından yürür halde. Daha önce yürür halde değildi. Onun kendi videoları var. Bakarsınız oradan oynatma listesine. CBF 150 tamir maratonu. Orada silindirini falan değiştirdim. Onun için deneme yapmak istemiştim. Böyle kıyafetlerim falan yeterli mi? Ne kadar üşüyorum, ne kadar gidebiliyorum, ne kadar kilometre yapabiliyorum. Hiç bu kadar şey yapmamıştım. Uzun yol gitmemiştim. Ondan sonra baktım ki buraya kadar gelmişken İzmir'de 4 saat yolum kalmış. Dedim ki gideyim lan. Niye gitmeyeyim yani? Onu da yapayım bari. İpimi koparmışken. Olay o. Yani o yüzden İstanbul'dan buraya kadar olan kısım yok. Zaten çok da tatsız da aslında. Şarköy kısmında eğlenebilirdim biraz. Ama sadece denemek için yola çıktığımdan öyle güzel bir şekilde nasıl denir, bir rota çizmek gibi bir hayalim olmadı. Şimdi bakacağım Ayvalık tarafından sahil yolundan gideceğim. Belki oralar biraz daha hoş olabilir. Hava çok kapalı ama belki biraz sonra değil ya biraz sonra değişir işte. Biraz sonra dediğim güneye doğru indikçe belki biraz değişir. Orada biraz daha hoş şeyler olur. Motor günlük olarak yapmayı planlıyorum. Göğsüme bir tane GoPro bağladım böyle. Ona da bir tane buradan harici güç şeyi bağladım. Hatta bit pazarı maceralı yayınladım mı ben ya? Orada bir tane böyle powerbank bulmuştum ya, 20 liraya almıştım. <laughs> O çalışıyormuş. Ama içinde bir şey var. Neydi? Bir yeri kırıktı. Tam şarj yeri içinde kavuşmuyordu. İçinde girmesi gereken yere. Olay oymuş. <laughs> Yani hatırlayan varsa onun dışında onu kullanacağım. Time lapse yapacağım. Zaman atlatmam denir artık Türkçesine çevirme. O şekilde video çekeceğim bakalım. Benim için de ilk deneme olacak. <laughs> Hoş olur inşallah. Öyle bir deneme yapmak istedim ben de. Biraz ipimi koparıp motorla gezmek istiyorum da bu motor biraz üzüyor. Yani ara yollar dediğim mesela iki kasaba arası, köy arası gerçekten çok mutluyum. Sıkıntı yok. Ama otobanda gerçekten çok perişan ediyor. Bir de koruma ihtiyacı var. Gerçekten şu yanlarda dizlerimizleri, elleri koruyacak bir şeye ihtiyacı var. Aslında onu almak için geri dönecektim. Bazı şeyler oldu. <laughs> Gelsen iyi olur diyenler olunca ben de kıramadım. İzmir'e doğru şimdi buradan yoluma başlayacağım. Başlangıç bu bakalım. Yolda ilginç şeyler görürsek yine telefonla kayda girerim. İnşallah duyuluyordur. Çünkü çok rüzgar var. Eldivenin içine soktum. Yanında burada eldiven var. Şu an telefonun yarısı eldivenin içinde. Şu inşallah bir şey anlaşılıyordur. Ne taraftan devam edeceğiz? Bir onu görelim bakalım. Bursa İzmir diyor. Bir şeyler yemek için Saat Kulesi'nin oraya geldim. Herhalde burası kule meydanı falandır ve <laughs> motor yani motorcuların <laughs> herhalde her gelen buraya park ediyor. Çekmesem olmazdı. Şuralardan bir yerlerden bir yolluk bir şeyler alacağım işte. Dürüm mürüm artık gözüme ne kestiriyorsam. Şu an hala Çanakkale'deyim. Ondan sonra da navigasyonu açıp oradan çuf çuflarım.
Sadece benim hatam yüzünden başıma saçma sapan bir şey gelmese tabii ki olmazdı. Tabii ki olmazdı. Şurada durayım da nefes alayım. Güzel de manzara varmış. Arkada çok güzel. Sonbaharın gelmesiyle yaprakları sararmış, dökülmeye yüz tutmuş ağaçlar var. Fotoğrafını artık çekerim yani çünkü her şekilde <laughs> yani bedelini ödedim. Şurada tabii ki mıcır var. Mıcırın ne kadar derin olduğunu çok kestiremedim. Yolla aynı oldukları için. Hatta bizim de burada duruyor olması lazım. Tekerleğimin çıkarttığı iz aşağı yukarı şurada belli. Oradan girdim mıcıra. Yani aslında girmedim yani şuradan çok yavaş bir şekilde buradan buraya geçecektim ve tekerlek şunun üzerine çıktığı an kilitlendi. Adım hızından bile yavaştım aslına bakarsan yani ama öyle oldu. Motorda bir sıkıntı var mı şu an bilmiyorum. Bakasım da yok ama arka çanta kırıldı. Arka çantanın daha doğrusu şuradaki sabitleyici parçası Ve şuraya giren dillerden bir tanesi kırıldı. Sırt çantası vardı içinde. Sırt çantası neyse sırtıma takarım ama işte gene içinde ıvır zıvır falan var. Ne yapacağım bilmiyorum yani. Bilemedim yani, öyle şu an canım sıkıldı. Zaten geri zekalı Google haritalarda ben bir yoldan gitmek istemiştim. Gitmiş beni başka bir yola vermiş. Ne alaka abi? Yani ben bir yolu seçiyorum. Sen o seçtiğim yoldan beni niye başka bir yola atıyorsun? Geri zekalı. Bana sorsana hıyar. Çalışıyor mu motor ki? Nerede bu? Anahtarı nerede? Anahtar da. Az önce bir daha düştü. Ayağa kaldırdım. Sonra bir rüzgar mı esti? Bir şey oldu. Bir daha bir düştü. Üzerime düştü yine. Bakalım dizimin üzerine düştüm ama kat kat olduğum için çok acıtmadı. Dizlik var işte. Yünlük. İçlik şeklinde dizlik var. Onun üzerinde yine içlik var, yünlük. Onun üzerinde de gördüğünüz bu pantolon var. Sağlık açısından bir şeyim yok ama bilmiyorum şu çant. Düş. Düş. O düş. Düş. Yani. Ve tabii ki debriyajın geldiği hal. Böyle artık bunu aksesuar olarak kullanırım. 180 dönseydin, şu tarafa doğru gitseydin. Yani elimden geldiğince bunu böyle buraya sıkıştırdım. Kilit şey vardı. Ne bu, zincir mi denir artık, halat mı denir, neyse. Onu etrafına sardım. Böyle bir tane tulum giymiştim üstüme. Onu da arasına sıkıştırdım ki iyice sıkışsın. Bunu da gördüğünüz gibi öyle işte. Bir nevi yerinde tutuyor. Zaten diğer sırt çantasında sırtıma aldım. Bu debriyajda ne yapacağım bilmiyorum ama bakalım hadi. Böyle bir saçmalık oldu işte.
Saat gece 12:18 ve ben hayatımda böyle bir rezalet yaşamadım. Aman tanrım ya. Aman tanrım.